Nefessiz kalıyorlar. Bu hep neden? Ciğer solumasından kaynaklanıyor. Eğer diyafram solumasını kullanıp diyaframımızı geliştirmeyi öğrenirsek hem daha güzel diksiyonumuz daha güzel olur, daha teker teker konuşuruz, hem harfler ağzımızdan daha net çıkar, hem daha uzun soluklu konuşmalar yapabiliriz, tıkanmayız topluluk önünde. O yüzden aklınıza gelebildiğince bunları yapın. Bunları yapın. Şimdi sesli harfleri kullanarak diyaframınızı kullanmanızı istiyorum. Bak. Ha, he, ho, hu, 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 ha, he, ho,
Tamam, duralım, duralım.
Tamam, tarikat marikat zannedecekler
Şimdi, evet, süper.
Alıp götürürler seni.
Şimdi bir çalışma daha yapacağız. Ben ellerimi havaya kaldırdığım zaman sesinizi yükselteceksiniz.